Tatlı Masallar kanalına hoş geldiniz. Bir sabah Zeynep heyecanla uyandı. Bugün okula en sevdiği oyuncağını götürecekti. Hızla yatağından kalktı ve minik bebeğini çantasına koydu. Sonra okul kıyafetlerini giydi ve annesiyle birlikte kahvaltısını yaptı. Kapının önüne geldiğinde annesi ona sevgiyle bakıp
Allah zihin açıklığı versin kızım.
dedi. Zeynep gülümseyerek servise bindi ve okulun yolunu tuttu. Dersler bittikten sonra teneffüs vakti geldi. Zeynep minik bebeğini çıkarıp onunla oynamaya başladı. O sırada en yakın arkadaşı Elif yanına geldi. Çekingen bir sesle "Zeynep, bebeğini biraz ben de tutabilir miyim?" diye sordu. Zeynep, paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu bildiği için bebeğini Elif'e verdi. Ancak oyun oynarken talihsiz bir kaza oldu. Elif bebeği yanlışlıkla yere düşürdü. Oyuncağın kolu kırılmıştı. Elif'in gözleri doldu ve hemen "Zeynep, çok üzgünüm. Gerçekten istemeden oldu," dedi. Ama Zeynep'in kalbi kırılmıştı. En sevdiği oyuncağının parçalanmış haline baktı ve Elif'e kızgın bir şekilde döndü.
Benimle bir daha konuşma Elif. Artık seninle arkadaş olmak istemiyorum.
Dedi. Elif'in gözleri doldu, üzgün bir şekilde başını eğdi. Ama Zeynep o kadar kızgındı ki Elif'in ne kadar üzgün olduğunu fark etmedi bile. Okul vakti bittiğinde Zeynep hemen evine döndü ve hala çok üzgündü. Annesi kapıyı açtığında Zeynep'in üzgün olduğunu fark etti.
Kızım, ne oldu böyle? Neden bu kadar üzgünsün?
Diye sordu.
Anne, Elif en sevdiğim oyuncağımı kırdı. Onunla bir daha konuşmak istemiyorum.
Anladım kızım. Sen şimdi odana git, kıyafetlerini değiştir, sonra elini yüzünü yıkayıp yanıma gel. Birazcık konuşalım seninle.
Dedi. Zeynep hemen kalktı, kıyafetlerini değişti, elini yüzünü yıkadı ve annesinin yanına gidip oturdu. Annesi Zeynep'in elini nazikçe tuttu ve gözlerinin içine bakarak sordu. "Kızım, hatırlıyor musun? Bir gün mutfakta yanlışlıkla bir bardağı kırmıştın. Çok üzülerek benden özür dilemiştin ama ben sana hiç kızmamıştım. O gün seninle böyle kazaların olabileceğini konuşmuştuk," dedi. Zeynep annesinin sözlerini hatırlayınca başını öne eğdi.
Evet anneciğim, o gün çok üzülmüştüm. Gerçekten istemeden olmuştu. Eğer sen bana kızsaydın, benimle konuşmasaydın çok daha kötü hissederdim.
dedi. Annesi saçlarını okşayarak devam etti. İşte kızım, Elif de eminim ki çok üzülmüştür. Senin ona küsmen, onu daha da fazla üzmüştür. Allah bizden affedici olmamızı, insanlarla ilişkilerimizde hoşgörülü davranmamızı, insanların kusurlarına bakmamayı, özür dileyenleri bağışlamayı emrediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem affetmeyi bizlere en güzel şekilde öğretmiştir. O, kendisine kötülük edenleri bile affetmiş, hep merhametli olmuştur. Bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Kim affederse Allah da onu affeder. Yani biz insanları affedersek Allah da bizim hatalarımızı affeder. Kalbini kırgınlıkla değil, sevgi ve hoşgörüyle doldurmalısın, dedi. Zeynep bir süre düşündü. Elif'in özür dilerken ne kadar üzgün olduğunu hatırladı. Annesinin sözleri kalbine dokunmuştu. Sessizce başını salladı ve "Anne, galiba haklısın. Elif gerçekten üzülmüştü. Onu affetmeliyim," dedi. Ertesi gün Zeynep cesaretini toplayarak Elif'in yanına gitti. Elif teneffüs sırasında tek başına oturuyordu. Zeynep yavaşça yanına yaklaştı ve mahcup bir şekilde "Elif" diye seslendi. Elif başını kaldırdı ama Zeynep'in hala ona kızgın olduğunu düşündüğü için gözlerini kaçırdı. Zeynep derin bir nefes aldı. "Elif, dün sana çok kızdım ve seninle konuşmak istemediğimi söyledim. Ama düşündüm ki sana kızmam ve küsmem yanlıştı. Oyuncağım kırıldığı için çok üzüldüm ama senin de istemeden yaptığını ne kadar çok üzüldüğünü anladım," dedi. Elif gözleri dolu dolu başını salladı. "Evet Zeynep, gerçekten istemedim. Bebeğini çok sevdiğini biliyorum. Onu kırmak aklımın ucundan bile geçmezdi," dedi. Zeynep hafifçe gülümsedi. "Biliyorum Elif. Annem bana affetmenin ne kadar önemli olduğunu anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine kötülük edenleri affetmiş. Ben de seni affetmek istiyorum. Sen de beni affeder misin?" dedi. Elif'in gözleri parladı. Sevinçle başını salladı. "Tabii ki affederim Zeynep," dedi. Zeynep de gülümsedi ve Elif'e sarıldı. Ve o günden sonra Zeynep affetmenin kalbini nasıl hafiflettiğini, dostlukları nasıl güçlendirdiğini anladı. Çünkü affetmek kalbimizi ağır yüklerden arındırır, bize huzur getirir ve dostluklarımızı daha da güçlendirir. Ve o günden sonra Zeynep her hatanın telafi edilebileceğini, affetmenin insanı yücelten en güzel erdemlerden biri olduğunu hiç unutmadı. Tatlı Masallar kanalına abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.